Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kaan Yıldırım'dan yepyeni Instagram paylaşımı getirdim arkadaşlar. Kaan Yıldırım bugün göl kenarında muhteşem bir foto çekti. Manzaralı bir foto sizlerle paylaştı arkadaşlar ve ben de bunu bir video haline getirerek sizlerle paylaştım. Kaan Yıldırım'la ilgili yepyeni fotolar görür görmez sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Eğer Kaan Yıldırım'la ilgili muhteşem haberler ve yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Ee, anında her şeyden haberiniz olsun istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın ki anında her şeyden haberiniz olsun. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.